Evet, merhaba arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir. Ee, bu arada çekimleri uzun bir süre yapamadık. Çünkü sevgili kameramanım, arkeolog Sude Hanım <laughs> kendisi kazıya gitmişti. Bayağı bir ara verdik çekimlerimize. Yeniden başladık. Ee, şimdi tekrar olayı e, hatırlayalım. Ee, çok idrara çıkma, çok su içme, ağızda kuruluk, sebepsiz yere alınan veya verilen kilolar, kilo kaybının nedeninin olmaması. Bu gibi durumlarda lütfen öncelikle doktorunuza danışın. Bir tahlillerinizi yaptırın. Şimdi bu lise iki dediğimiz bölüm, lise iki dediğimiz bölümde şimdi benim artık bireysel olarak hissettiklerime dönüyoruz. Neler hissetmişim, neler yapmışım. Şöyleydi. Ha, o zamanın için şu var zaten. Ee, çok iyi kayda değer tek olayda kaynar iğnelerin bitip yerine enjektörlerin çıkmış, çıkması, işte ilaçların çekilerek daha kolaylıklı ve daha kısa sürede yapılması dönemi başlıyor. Bu iyi bir gelişmeydi en azından doksanlarda. Ee, baktığımız zaman tabii ergenliğe de giriyoruz. Yani ergenliğe giriyoruz değil, artık girmişiz bu durumda. Böyle ergenlik halleri de var üzerimizde. Ee, sorgulamalar şöyle. İşte neden ben? İlk soru burada başlıyor zaten. Neden ben? Ee, bunu doktorların verdiği bilimsel teknik cevaplar dışında diyeyim. Ee, kimsenin verebildiği bir cevap yoktu. Neyse, onunla dolaşıyoruz bu neden benlerle bir oradan oraya dolaşırken işte ben diğerlerinden farklı mıyım? Ee, diğerleri normal, bende bir anormallik mi var? Ondan sonra bir korku duygusu, yani insanların sorgulamasından doğan bir korku var. Bir özgüvensizlik var, kaçma duygusu var yani. Ee, durumu merak edenlere verilen bir tepkiler var. Tepki göstermeye başlıyorum artık. Sessiz kalmıyorum tabii ki. Yani o kalabalık ortamda, yani kocaman kalabalıkta ben varım ama <laughs> içsel olarak orada yokum yani. Yok, orada öyle birisi yok.
Ee, ortaokulda biliyorsunuz herkese anlatıyordum. Ağlaya ağlaya şekerim var diyordum. Ağlıyordum, dikkat çekmeye çalışıyordum ya. Bu dönem bitiyor onlar. Artık şimdi saklama, saklanma, işte e, bir kaçış süreci. Yani soruna odaklı direkt olaylar. Sadece sorun. Bir sorun var. Bu sorunu bilmiyoruz. Neden ben, neden ben diye giden durumlar var. Aa, bunun yanında şey ama e, kaçıyorum ama söylemiyorum ama tabii e, bazen yapmak istemediğim şeyler için de bahane buluyorum. Şekerim var, yapamam falan. İşte çelişkili dönemler yaşıyor insan bu dönemde. E, farklı bir dönem oluyor. İşte e, yaşadığımız bireysel durumlar bunlar yani. Kendini daha farklı görerek artık sorgulamaya başladığın e, farklı bir süreç diyeyim, daha doğrusu dönemde demeyeyim. E, o dönemde olan aslında bir olay olmuştu. Lise sondaydım. O zamanlarda bir bel ağrısı başladı. İşte yürümede zorlanma falan. İzmir'e gittik. İzmir'de bir yatış yapıldı. Bayağı bir süre orada kaldım ben. Bayağı bir zorlu bir süreçti. Sebebini bilmiyorlardı. O, o dönemde İzmir'de tek M R dokuz Eylül'deydi ve beni M R'a soktuklarında hiçbir şey görünmüyor, hiçbir şey yok. Ama niye böyle? Hadi açıp bakalım artık bunu dediler en sonunda doktorlar. Bu kadar zaman geçirdik. Açalım bakalım durumu görelim. Ve benim şekerim yüksek olduğu için ben o ameliyatı, yani ameliyat olmadan o dönemi geçirdim. Sonrasında düzelmiştim yavaş yavaş. Ama şunu anlayamadım ki orada gördüğüm çocuklar, tabii çocuk bölümünde yattık doğal olarak. Orada gördüğüm çocukların sorunlarının yanında gerçekten benim hiçbir sorunum yokmuş. Yani onlardan sonra ben bayağı bir değiştim aslında. Hani hüzünlü bir dönemde onların işte kimisi vefat etti, kimisi yaşıyor, yaşamıyor, onu da bilmiyoruz. Demem o ki yüksek şekerle ben paçayı kurtardım aslında yani. <laughs> Ameliyat olmadan geri döndüm. Ama o zaman tabii benim neye mal oldu? Devamsızlıktan beni sınıfta bıraktılar. Tüm öğretmenlerimin ve tüm arkadaşlarımın mücadelesine rağmen, orada benim için verdiği mücadeleye rağmen beni sınıfta bıraktı Milli Eğitim.
Ee, ne oluyor? Edebiyat öğretmenliğine de bay bay dedik yani kısacası. Vazgeçmişim, çabuk vazgeçmişim ama. Yani üzüldüğüm sadece bu. Hani yaşadığım duygulardan dolayı üzülmüyorum da yapmak istediğim hedeflerim için vazgeçmiş olmaktan dolayı bazen üzüntü duyarım sadece. Öyle bir dönem geçti. Bunların şöyle diyeyim size, yani bu sorunları yaşanırken şu an anlatıyorum da bulunan çözümleri ya da bunların karşılığında ne yapılması gerektiğini şimdiki zamandaki şu aklımızla size ayrı bir programda tek tek bunların tüm cevaplarını vermeye çalışacağım. Şimdi sadece içinde bulunduğum duygu durumunu anlatıyorum size. Yani neden ben sorusunun sorgulandığı, her cephede savaşın başladığı, kendimle bile geçinemediğim, yani böyle artık sürekli isyanlarda bir durum yaşanıyor lisede tabii ki doğal olarak. Bu dönemlerde hayatıma giren can dostuma <laughs> söylemek istediğim şeyler var. Bu son dönemdeki mücadelemde Şebnem Telli Şanlı hayatıma yeni girmişti o dönemde. Onunla birlikte biz yol almaya başladık. Bazı videolarda size artık hayatımdaki kişileri de tanıtmak istiyorum yavaş yavaş. Onları da ayrı bir bölümde size tanıtacağım. Belki de bir sohbet ortamında tanışabiliriz. Hiç belli olmaz. Öyle bir dönem oldu. Şimdi e, bir iki haftadır aslında çok canımızı sıkan başka bir olay daha var. E, Bir hafta kadar önce lise arkadaşımız Sibel Büyük, Büyük Eren'i kaybettik. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdı. Kalbinde olan ne varsa sözünde de aynısı olan, yani sözü de kalbi de aynı olan bir insandı. Sevgi dolu bir kadındı. Ee, lise arkadaşlarımızla da bayağı üzüntülü bir hava hafta geçirdik. Kusura bakmayın, konuşmakta zorlanıyorum şimdi. Ona da Allah'tan rahmet diliyoruz. Bütün arkadaşlarımın adına Allah rahmet eylesin diyorum tekrar. Ailesine sabır diliyorum. Güzel bir yerlerde olduğuna eminim ama. Güzel, ışıklı bir yerlerdedir eminim. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi davranın. Küçük anlarınızın kıymetini bilin. Çok hayatta bazı şeyleri çok kafaya taktığınızda olmuyor arkadaşlar. Ölüm gerçek, gerisi yalan. Onu diyeyim sadece size. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve çok iyi davranın.